Rahmetli Sezen'in yapılan duruşmasında bir önceki celse katilin serbest bırakılmış olmasına tepkimizi ve itirazlarımızı ileri sürdük. Hedefimiz, bir tek hedefimiz var: adalet ve trafik cinayetlerinin son bulması. Trafik magandalarının işledikleri cinayetlerin yanlarına kar kalmasına tepkimiz her geçen gün çığ gibi büyümeye de devam edecek. Çünkü hiçbir neden insan öldürmeyi haklı kılmazken ve normal bir cinayette bana göre hiçbir neden geçerli olmamakla birlikte en azından bir normal cinayetin nedeni var diye kabullenmekle birlikte trafik cinayetlerinde masum insanlar hiçbir neden yokken öldürülmekte. Tamamen birilerinin, yani sözüm ona sürücülerin keyfi kullanımı, zevki sefası alemi sonucunda masum bir can Sezen Kaplan hayatını kaybetti. Bunun hakkının yerini bulması, adaletin yerini bulması için ilk celseden bu yana mücadele veriyoruz. İddia ettiğimiz şey, şehir içi trafiğinde 180-200 gibi bir süratle, ki raporlara 150, 160, 170 gibi çeşitli raporlar çıktı ama 150 dahi olsa şehir içi trafiğinde böyle bir aracın kullanılması olası kastla işlenmiş cinayet olduğu net. Olası kast bile değil, doğrudan kastla işlendiğini iddia ediyoruz. Çünkü biz bilimle hareket ediyoruz. Hukuk ancak bilimle doğruya ulaşabilir. Bilimsel verilerle, somut kanıtlarla doğru sonuca ulaşılabilir. Dolayısıyla biz de bilimsel verilerimizi koyduk ortaya. Net bir kamera kaydı var. Bu kamera, güvenlik kamera kaydını inceleyen adli tıp uzmanları heyeti rahmetlinin kusuru olamayacağını, sürücünün ise asli kusurlu olduğunu, yani özetle bunun bir cinayet olduğunu ortaya koydu. Bizim şu anda iddia ettiğimiz şey ise vurma anında sanığın iradesinin mutlak surette yerinde olduğu, iradesiyle vurduğu. Çünkü bir ton ağırlığındaki bir aracın 100 kiloluk bir insana çarpma halinde eğer sürücünün iradesi olmasa akıl ve bilim der ki o araç mutlak surette dengesini kaybeder ve takla atar. Ama katil rahmetliye çarptı, hiçbir denge kaybı yaşamaksızın olay mahallinde de durmaksızın kaçıp gitti. Bunun olabilmesi için direksiyon hakimiyetinin tamamen elinde, iradesiyle, bilerek ve isteyerek vurmuş olması lazım. Ki öyle gerçekleştiği de çok net ortada. Hal böyleyken böyle bir katil ne yazık ki serbest bırakıldı. Değerli basın mensupları arkadaşlarım, bütün herkese söylediğim tek şey şu. Sokakta, caddede ben, sen, o, biz, siz, onlar, herkes güvenle gezebilmemiz, güvenle yaşayabilmemiz için trafik canavarlarının ve magandaların artık bu yaptıklarına son verilmesi. Bunun için de örnek kararlara ihtiyacımız var. Böyle bir karar beklerken alışa geldiğimiz ve klişe cümlelerle bilinçli taksir, basit taksir, trafik kazası işte gibi cümlelerle geçiştirilip bir katilin sokağa tekrar salınmış olmasını yine ne yazık ki görüyoruz ve esefle kınıyorum.
İstediğimiz şey adalet. Adalet için ahlak gerek, vicdan gerek, bilim gerek. Bunlar yoksa adaletin tesisi zaten mümkün değil. Mücadelemiz bu. Er ya da geç bu mücadelemiz de son bulacak ve Allah'ın izniyle o katil hak ettiği cezayı alacak.